Çağhan Hocam, yaz aylarında gençlik aşıları yaptırmaya devam ediyoruz ama bunlar bize leke yapar mı?
Çok güzel bir soru. Orada iki tane çok temel kural var. Birincisi, gençlik aşısı yaptırdıktan sonra ne kadarlık bir bekleme süreniz geçti? Yani biz gençlik aşıları yaptırdıktan sonra hastanın ilk 3 gününü aktif güneşe veya denize gitmemesini öneriyoruz. Yani ben hemen yata gideceğim, gençlik aşımı yaptırıp gideyim, yapmayın. Bir iki gün kendinize vakit verin. Bu süreç hem cildin gençlik aşısını tam olarak emmesini beraberinde getirecektir, hem etkinin daha çok ortaya çıkmasını sağlayacaktır, hem de olası bir morluk durumunda lekelenmenin önüne geçecektir. İkinci önemli konu gençlik aşısı olarak ne kullandığınız. Çünkü güneşten gerçekten etkilenen ürünler var. Retinoidler buna çok güzel örnektir. Özellikle anti-aging uygulamalarında çok kullanılır. Gençleştirmede çok kullanılır. Bunların özellikle yazın kullanılmamasını isteriz. Yine aynı şekilde yüksek dozda C vitaminini yaz dönemlerinde özellikle gençlik aşılarında kullanılmamasını isteriz. Bu nedenle yaptırdığınız gençlik aşısının içerisindeki ürünlerin ne olduğu ve bunların güneşten etkilenip etkilenmeyeceği gerçekten çok önemli.